İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'nin 61. yıl dönümü dolayısıyla cemiyeti ziyaret eden Hatay KOSGEB İl Müdürü Mustafa Öztaş, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar'a cemiyetin kuruluşu ile ilgili nice yıllara diyerek iyi dileklerini iletti.
Destek programlarının bilgilendirilmesi, tanıtılması noktasında sağladığınız katkılar için çok teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz.
Tekrar hayırlı olsun diyoruz.
Sağ olun.
Bundaki süreçlerde de kamuoyunun bilgilendirilmesi, bizim destek süreçlerimizde onların bilgi aktarımızı sağlaması noktasında desteklerinizi de bekliyoruz. Her zaman destek oluyorsunuz.
İnşallah başkanım.
Çok teşekkür ederim.
İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkanı Diyap Atar, KOSGEB Hatay İl Müdürü Mustafa Öztaş'a ziyaretinden dolayı teşekkür etti.
Sağ olun. Müdürüm, ben de cemiyette şahsım adına sizlere teşekkür etmek istiyorum. Bu cemiyetimiz 26 Mayıs 1963 yılında kurulmuş. 61. yılını kutluyoruz. Bu vesileyle bize ziyaret ettiğiniz için biz de size teşekkür ediyoruz. Hoş geldiniz.
Ben teşekkür ediyorum. Hoş bulduk tekrar.
Sağ olun.
İnşallah.